Yeah. Young River, split that swisher. Killer cops turning the blocks to cop killers. Got better, not bitter, my liquor. I still got no respect for my liver.
Neymiş?
QW.
Bilmiyor muydun bunu?
Bana sadece bir
Yakında öleceksin.
Bilmiyorsan sorsana oğlum. Ben biliyorsundur sandım.
Burak şey yok.
Öleceğim mi artık?
Fiddle sana geliyor Burak.
Öldü mü ben kanka?
Lan.
Tamam. Aa beyler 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 beyler.
Beyler yardım.
Kanka. Sıçrattı. Ezik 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 soru işareti.
Oğlum.
Zamanı gelmişti.
Ben bota gidiyorum şu an.
Görüş olmam.
Ben hafiften bir daya daya yesenize. Geldim çünkü. Neredeyse.
Benim ultim var.
Ölüyor. Aha geldim. Geldim.
Ben de geldim oğlum.
Ya ultimi bozdu.
Artık. Of çok güzel, tamam bu öldü. Bu öldü. Of çok güzel abi.
Ya ejder koş.
Skill kalmadı. Allah'ım. Ya ejder!
Fiddle geliyor Burak.
Fiddle geliyor Burak. Aa mal ulti çöpe at.
Abi yapma.
Ne olacak?
Abi.
Geldim, ultim var, bana doğru gel.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Güzel, artık dönme vaktim gelmiş benim beyler.
Beyler bunlar ejder atıp duruyorlar.
Tamam bir dahaki ejderi kanka nah alırlar. Oynarız burayı.
Büyük acı. Ultisi var ha Edil'in.
Bu işin tek kuralı var. Düşmanları elinden kaçırma.
Öldürün beni hadi. Ölmüyorum. Öldüm, çok güzel. Ultim bir çek.
Ben de indim aşağı amına koyayım.
Oğlum herkes nerede? Adamlar niye 5 kişi?
Burak.
Kanka sıkıntı yok.
Zilin üstüne düşüyormuşum.
Ha.
Az önce fark etmiştim.
Oo. Kanka yapacak bir şey yok pek buna. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi.
Az önce
Omega adamı kendi kesiyor amına koyayım.
Uzun sürmeyecek.
Çok ah.
Hadi beyler.
Bir daha gireceğim ona.
Dolduruyor.
Hız verdim.
Çok güzel oğlum.
Ay. Abi hayır.
Yaşarsın. Ah be. Oğlum üfleseydim belki yaşardım ben.
Lan amına koyduğumun gözü çek.
Ah be, basamadım E'ye.
Burada Fiddle var beyler.
Geldim.
İntikam böyle bir şey. Gölgenin yumruğu Yöntemlerim farklı.
O ne lan, kafam karıştı amına koyayım.
Ne oldu oğlum? Ignite vardı bunun.
Oha.
Oha.
Güzel. Aha.
Problemli.
Aha yok yok bırak.
Oo kanka kanka.
Önemli olan
Abi.
Ölmezsin oğlum.
Dur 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 dur. Ultime bir saniye, ultime bir saniye. Abi my bad tamamen.
Giremedim ona.
Girerim buraya.
Geliyor. 4 saniye.
Ben 60 canım var.
Skillim yok, bir şeyim yok. Burak.
Abi iç içe durdular. Pasifi tıklayamadım.
Bana gir, bana gir çabuk.
Pasifi tıklayamadım.
Menemen.
Çok kötü oynadım.
Lan bu ne?
Geldim. Öldü bu.
Bu ne kanka?
Abi Zhonya bastı.
500 IQ bunlar ne bu?
Göremiyorum.
Göster gücü.
Ulti aç, bende ulti tamam mı?
Bu adam ne yapıyor ya?
Güzel.
Aa bende mi kaldı?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Geldim.
Gelin şunu kesek ya.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Öfkemi boşa
O ne lan?
Abi.
harcama.
Bu
Gel
Abi adam
çocuğu
gel.
baron alıyor beyler.
yerinde dur. Oğlum bu ne?
Q'ma çaldı. <laughs> Q'ma çaldı.
Helal lan.
Abi gözüm lan ne oluyor?
Büyük facia.
O adam nasıl para dalıyordu?
O adam tek başına baronu kovalıyordu bu arada.
Tam burada.
Abi ben onu kesmem lazım.
Bunu var.
Bir hız versenize bana.
Abi flash çarp bekletiyor kanka.
Selamünaleyküm.
Oh.
Mal.
Kanka bin vurdum
Bunu aldı kanka.
Altı.
adama amına koyayım. Ver oğlum hızı.
Oğlum geç bile
Beyler.
Canlarını teker teker almalı.
kaldın amına.
Böylesi daha hızlı ve
Selamünaleyküm. Nereye kaçıyor? Hangi?
Ben zeki alıyordum değil mi lan aynı?
Abi.
Şu arkadan talon ya, onu da keseriz. Sıkıntı yok.
Ananın.
Dal. Ne yapıyor bu?
Kanka bütün skill'lerimi ıskaladım.
Kestik ki kanka.
Burak sakin ol.
Oğlum hiçbir şey
görseler ne olur?
Oğlum adamın canı
yapmadım, hiçbir şey yapmadım ama öldürtmediniz, öldürttünüz adamı ya.
Durduramazlar ki.
Böyle yakalarız yakalarız koşun.
Koşun abi.
Hız verin Burak, Burak hız verin.
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
Kaçamazsın oğlum.
Beyler Lucian burada.
Gelin abi siktir edin, bunu yakalayacağız.
Yakalayacağız yakalayacağız. Kanka o nasıl ulti kanka?
Tamam daha kaçamaz.
Kanka yakaladık.
Ben de. <laughs> İşte.
Adamın bütün map.
Bir deneseydin bari.
Ulan adam burada oğlum. Ha.
Verdim oğlum, gidelim.
Nereye gidiyorsun kanka?
Hayırlısı.
Ege ne yapıyorsun?
Adama pasif ki atıyorum. Abi Nunu'ya bakın ya. Gelin şu Nunu'yla Galio'yu keselim abi. Basın abi.
Oğlum o kadar hızlı gitme lan, benden ayrı kalıyorsun.
Kanka beyler arkada kaldı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Basın abi.
Adam kendine bas. Ege bana bas oğlum, bana bas, bağımız kopacak.
Düşmanım da bol, bıçağım.
<clears throat> Geldim abi.
Hız basın beyler, hız basın bana.
Ölmek üzeresiniz beyler.
Ne?
Aa o ne lan? Oha. Şöyle tek R ile.
Bunlar öldürüyor gibi.
Lan başına
Neyse sıkıntı yok, güzel. Niye ölmedi lan adam?
Büyü
Yok
İmkansız kanka.
Gece.
yaptığımı sanacaklar.
kanka yok, adam bütün duvarları at. O abi mavim. Benim mavim.
Bunları öldürün.
Abi mavi.
Mavimi görüyor musunuz? İzi izleyin. Geldim orospu çocuğu, mavimi aldın demek ha?
Artık yok.
Ne oluyor beyler?
Ver bir tık uzakta kaldım, geliyorum.
Beyler öldüm.
Oo, bir tık sıkıntı yaşandı kanka arkada.
Bir tık öldüm.
Burak nerede?
Çok ayrı kaldık.
Burak nerede? Burak.
Burak toparlar orayı ya.
Bayağı bir ayrı kaldık yani. Burak aldı ya.
Nerede orospu çocukları kanka? Ben o mavinin peşindeydim de. Kanka şunu alacağım mı kanka? Ben full build oldum.
Hello, motherfucker.
Oğlum bu ne lan?
Tamam,
Sen
Burak! İntikamımı al.
şimdi yaşayacağına...
Abi bu adam gelip
Abi.
Oğlum pasifi vuramıyorum.
buraya atıyor.
Oh.
Çüş.
Ben şuraya sallayayım.
9 beyler vurun vurun. Beyler vursanıza.
Dur kanka bir dakika, şu an küçük bir işimiz var.
benim hedefim de o.
Adamları kes.
Aynen kanka, inandın mı amına koyayım?
Kanka adam ne yapıyor?
Az acıyın ya beyler adam. Oha Burak.
Oğlum pasif Q attım lan sadece. Bakalım bir.
Adam şurayla her şeyi basıyor.
Baron gidince biz abi yürü.
Orospu çocuğu sizi.
Kanka beyler dayanın. Burak tekle Burak.
Ne dayanmak lan buna. Kestik adam.
Bunun ama oğlum ben tek yiyordum lan.
Oha.
Oha.
Beyler ultiyi sonladı.
Önemli olan kimliği.
Oğlum adam daha iki eşya full build olsa tek yiyeceğim amına koyayım.
Yemezsin ya o kadar büyük.
Kaç kaç? 900 beyler.
Bu ne beyler?
O ne lan?
Abi çalıyor lan.
Abi.
Oğlum Baron'u Q attım yanlışlıkla, tam atarken kanka adam geldi, adam tek yedi.
Evet Galio.
Bana salsanıza.
Hız veriyor.
Hanginiz gerçekten sen değil mi oğlum?
Oh.
Of çok güzel vuruyorum.
Beyler soloya bakın, soloya bak beyler.
<laughs> Biz yetişemiyoruz ya <laughs> Kaan'la. Bastım oğlumuzu.
Oh. 1311 abi hala artısını gördüm.
Yok.
Beyler adamla vs atıyorum.
Ege Kaan Ayberk alacak lan.
Ege aldın. Ayberk aldın lan.
Büyü yaptım.
Anan.
Abi inhibitörümüz havaya uçtu beyler.
Burak gel.
Abi o ne oluyor?
Kama mı kunai mı? Keyfime kalmış.
Abi keşke Zhonya basmasaydım. Bit öleyim, bit öleyim, tamam çok güzel. Ege çok güzel tepki verdim lan.
Daha benim ultim var kanka.
Oğlum canım geri fullendi amına koyayım.
Kanka.
Uzak görüş alalım. Abi hepsinde Zhonya var.
Alacağım.
Mezar taşlarına yazılanlar
De.
Ege.
yeni mantram olacak.
Ege zırh basıyorum.
Hadi oğlum Kaan keseceğiz.
Beyler talon, beyler talonu kesin. Ve 3-0 talon kesiyoruz.
<laughs>
Galio ne yapıyor?
Beyler oyun bitiyor beyler.
Abi. Ayıp ya. Gerçekten ayıp. Hızlı basın. 4'te 4.
Ve adam bitiriyor beyler.
Herkesin zayıf noktası.
Adam bitiriyor.
Abi hayır, penta atacaktım lan.
Abi.
Hayır ya.
Easy.
Abi hayır ya.
Abi hayır. Hayır. Orospu çocuğu ya.
Aldım.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Abi ya.
Ben King Kong'un yapmak istemediği şeyleri yapıyorum.
Atmadı galiba.
Bye bye.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Bu mu güçlüymüş?
635 canım var ya. O yüzden mi acaba?
Aynen kanka yaparsın.
<laughs> Bu da hızlanmış.
Aynen kanka.
Abi şifacı.
Dayan Ayberk.
Şun beni kesti bu arada ya.
Aldım kanka onu.
Şuna gel.
Lucian arkada.
Aa, kuleye ölecek.
Abi.
Sen öldün, ben hayattayım.
Tamam vurdun.
Ah be.
Aa, aha.
Oh, zaman.
Nice oğlum.
Ya abi.
Hasan the Support Master. Ne oluyor?
Oyun bilgisi akıyor yani.
Yardım var mı?
Abi o ikiniz de para alamıyor.
Kaan, Kaan.
Ne?
Oğlum yardım.
Ben görmüyorum.
Bir çanta dolusu silahım ve bol.
Keseriz bunu, keseriz Burak.
Dur bekle skillim. Oğlum niye ulti basmadın?
Abi ultiyi basamadım ya. O kadar da tepki veremedim.
Tamam tamam skill atmış.
Kendime basayım bari.
Çok güzel. Ben de bu.
Ay. Aa şifa çöpe gitti amına.
Harbi ben neden 4 seviyeyim ya?
Seni durduran arkadaş edinmeye gelmedim.
Vadi gidiyor.
Kanka kessene yine.
Abicim beni bir bırak!
Aa, bir canla mı kaçtı?
Gidelim biz de Hasan.
Allah'ım sen bana şunu yakalamayı nasip et.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Adamı keseceğim lan. Vadi vur vadi, keseceğim adamı. Vur vadi. Vur.
Abi vade sıfırlamadım hala, geliyorum.
Bunu keseriz.
Bu sefer ortalık biraz
Abi
Keserim.
dağıldı.
3700 param var, dönemiyorum.
Tehlikeli görünüyorsan öyle de olmalısın.
Abi gözlüyor.
Bay bay.
Gel buraya oruz. Oo, bu kötü oldu işte bu.
Bu çocuğu.
Bu anlaki oldu.
Abi niye sıfırlandı ki?
Daha yeni ısınıyor.
Bak bak.
İnsan
Ege.
Bak bak.
vücudunda 300'den fazla
Geldim oğlum.
Ne oldu oğlum?
basınç noktası var. Kimse hepsini koruyamaz.
De.
Hedef bulundu ve yok edildi.
Bak CTRL altı neden gözükmedi bende?
Kanka. Bir support güçsüz, 4 support güçlü arkadaşlar.
Beyler beyler.
Geldim geldim. Geldim ben.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Basın abi.
Aga. Beni niye aldın mal? Kafana öldü.
Hiç şansın yoktu.
Bir de ignite atıyor gitmeden önce. Yazık kafasına.
Ya sen ölmeye mi geldin? Hoş geldin kanka.
Oo, fudge.
<laughs>
Hayır, büyü nüfusları yok ki.
Herkesin zayıf noktası var. Benim hedefim de o.
Hayır, büyü dirençleri yok. Selamünaleyküm.
Jax geliyor ha.
TP geliyor arkaya. What the fuck?
Nasus ölüm TP'si. Ölüm.
Jax
Ben de öldüm.
Geldik oğlum geldik.
da geldi.
Sıkıntı yok.
Kaan. Çok güzel.
De.
Yaşayacağım.
Stunladım hepsini beyler.
Güzel. Oğlum bunları niye ölmüyor?
Ay.
Oğlum ne oldu lan bana?
Adamların hiçbiri de bize vurmuyor.
Nasıl istiyor kanka?
Hepsi buraya odaklanmış.
<laughs> Mal amına.
Bana sadece bir silah, bir de hedef.
Aa! Abi hayır. <laughs>
Yoktu ya.
Bu annem.
Aga be.
Amım var.
Ama <laughs> Q diziliş.
Amın gücüydü kanka o gördüğün.
Ajan sanıyor kendini beyler. Bu adamı trolleyek mi?
Aga be. Tüm komboyu içine aldılar amına koyayım.
İhtiyacı olanlar uysun.
Çok güzel. Ver birazcık can sanki.
Bence de.
Beyler.
Ver, kolumuz yetmez buna, ciddi diyorum. Hız verin, ben şunları temizleyeyim bir.
Bacınızı ananızı.
Bu ne oğlum, adama Q düz vuruş attım, pasif bile almadım amına koyayım.
Güzel.
Dur.
Yetişme problemleri.
Kanun namına dur.
Beyler soloya bakın.
Bir dakika.
Oğlum oha!
Onun amıymış abi.
Ne yaptı kanka o?
Oğlum yarıcan attı lan.
Kimseye hesap.
Ha. Ayberk
İşte arındıran
Bu işin tek kuralı
intikamını alınacak, merak etme.
öfke 7 ayber.
düşmanları elinden kaçırmak.
Beyler beni burada tek bıraktınız ya. Ölüyorum.
Bırakmadık oğlum, bırakmadık, geldik.
Geldik geldik, no problem, no problem.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Oh. Gelin abi sete şimdi.
Nasıl da huzurlusun.
Basın abi hızları.
Ben slow atayım ya. Ne yaptı bu? Aga be.
Adam W bile basmadı kanka, o kadar umutsuz ki.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca bak.
Oha.
Kaçamıyor adam.
Abi ultimi durdurdu.
Ben yokum orada.
Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesin.
Ha beni alın.
Miss Fortune geldi, arada adama tek attım.
Yola bırak.
Yola devam ettim sonra.
Hızlıca ölüyorsun.
Ya uf, Jax malı beni kesti arkadan ya.
Yürek yemiş beyler.
Bitkinlik bitirdi adamı.
Aa yani tuttu lan.
Gir Burak, Burak atla. Ah be, değmemiş.
Bu kadar.
Oo, oo, oh.
Ah basamadım.
Oo.
Abi o DG'de kaldı.
<laughs>
Aha.
Bak klavyeye basması şimdi.
Ben yalnız çalışırım.
Nereye gidiyorsun Ege?
Böylesi daha iyi.
Kanka Lucian buralarda.
Oğlum Nost'a gidiyoruz. Gel buraya.
Nasıl mı gidiyoruz? Geliyorum.
Nasıl mı gidiyoruz? Evet tamam gidelim bari.
Abi Lucian burada beyler.
Abi dön, supportları korumalı.
Aa adam öldü amına.
Beyler supportları
Beyler
Abi biz bunu keseriz ya.
korumalı ama ben bu köpek.
Tamam adam bizi gördü, gel gel. Beyler adamlar support. Can çek.
Geliyoruz. Oo beyler.
Aa keseriz kanka, keseriz.
Geliyorum geliyorum beyler, geliyorum.
Bana kaptırdığını geri alamam.
Ege.
Topuk kanka topuk. <laughs>
Başlayalım.
Ege keseriz Ege.
Çok güzel geldik.
O adamı beyler blue aldı, yakalayın.
Abi hız verin. Verin hızı.
Yakalayın.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Al babuş.
Oh! Güzel slash.
<laughs>
4 kişi de varmış zaten.
Abi.
Nereye kaçıyor bu?
Nost'a bak nasıl koşuyor, tipe bak.
O slow'unu senin. Ha kanka bana Q attı.
Yardım lazım beyler buraya.
Keseriz biz bunu ya, tek başına.
Beyler adam beni kesmeye çalışıyor ama.
Ayberk gel gel Ayberk gel.
Yok kes.
Keseriz bu adamı birlikte. Vur.
Supportların gücü.
Abi salın.
Keserdik ya onu.
Yetişemedim kanka, yetişiyor. Sıçrat.
Oha.
Aha. Basın oğlum.
Kanka sekleniyor galiba ya.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Oğlum çüş adamı vurdu hasara bak.
<laughs> Oğlum. Kanka sadece Q düz vuruş atıyorum. Jax'ı kaybettik ve hedefimizden şaştık galiba.
Jax.
Kimseye hesap vermiyorum.
Jax.
Jax. Hoş geldin kanka.
Ben W bastığımda ooo.
Ne oluyor oğlum? İntihar girişimi.
<laughs>
Bir şeye basmadı bile.
Abi herkes nerede? Oğlum barondalar mı?
Yok oğlum
Ne var oğlum, adam dojladı.
İnhibitör açmayalım, inhibitör açmayalım. Ber buna dive'a girmek pek mantıklı değil bence de.
Bence
Neyse.
Beyler
yapabiliriz.
Mantıklı bence ya.
dive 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 dive.
Dur, E yok, E yok, E yok.
Dive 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 dive
Ulti açtı.
Ha,
dive.
Dur ultisi bitsin,
Boşu ulti açmış oldu.
şimdi yaktım çıranı.
ultisi bitsin. Oğlum dikkat edin, salın. Geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin.
Eğer can basın can.
Jax'a attım teki. Ama bunun da şeyi bitti. Oğlum çok vuruyorlar lan.
Beni durduramaz.
Facialar
Ulti
İstiyorlarsa denesin.
Lan bu
kill geldi.
yaşanıyor.
adam bana tek atar beyler.
Attı kanka.
Nasıl tek yedi.
Oğlum.
Beyler gidin ruhu alın, ruhu alın.
Sal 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 gelin ruhu.
Ejder ruhu var.
Abi sete bak ya.
Seç bir şey yapamıyor kanka zaten. Boş adam vuramıyor, şuna bak.
<laughs> Minyon item ya amına koyayım.
Kendini tutmak hiç bana...
Milyonlara. Nunu pasifiyle AP vermiyor.
Adamlar base'den aha.
Selamünaleyküm.
Benim kalkanım AP veriyor beyler.
Adam ulti bastı direkt.
Abi bir asist alaydım ya. Gelin Jax beyler, Jax Jax.
<laughs> Aa Jax gelin abi Jax.
Jax.
Oh be, zamanı gelmişti.
Gelin Jax'a. Şuradan gidiyorum ben. Kökleyin abi kökle kökle. Ege öteki tarafta kaldı amına koyayım.
Ege ne yapıyor bu?
Oğlum niye bu kadar az hasar yiyor bu?
O Jax.
Bakayım.
Jax. Abi Lucian orospu çocuk.
Ben adam bitiriyor. Oo.
Herkesin zayıf noktası var.
Aklın sonu almış. Burada Mejai'yi supportlar olarak da alabiliriz.
Abi yapma.
Mantıklı olur.
Ben alayım. Ben alayım. Ben alayım. Ben alayım.
Bana keyif veren, düşmanlarıma acı verecek.
Yetişmedi.
Abi Ayberk ölmüş. Ver 43 kill. Bak son 20 kill. 20 kill sonra yıllar önce yaptığım akali kill rekorunu kırıyoruz beyler.
Sete bak lan. Lan Ege.
O ne lan?
Abi set.
Gelin. Abi lütfen.
Gölgenin yumruğu annem.
Kill lazım.
Benim yöntemlerim farklı.
<laughs> Ege vuramıyor. Abi.
Ha. Salsanıza.
Abi Burak çaldırma.
Oğlum
Kanka.
Bu niye aldın tarıyor?
bomba mı vardı lan?
Evet.
Ben de diyorum niye <laughs> ne diyor? Sonra lan.
Sessiz ve ölümcül olmak.
Dakika 60'a kadar bekleyin sürüyorum.
Şey
<laughs>
Abi dakika 60'ı duyunca bu arada.
63 kile kadar beklesinler.
Adam beni istiyor.
Dakika 60'a kadar gelince bu arada. Adam demin demiyor muydu takımına flame atmıyor diyor, hala supa dalıyorlar diye <laughs> Kaan'ın peşine gidiyor.
Ben yalnız çalışırım.
Kaan ver.
Böylesi daha iyi.
Yani tam adam durdu zaten.
Yetişemiyorum, yetişemiyorum.
Adam çarı park etti amına koyayım, dur tek atayım bari. 100 altın.
Size tek yiyormuşuz kanka.
100 altın kanka. 100. Araba milyon 90, set 100. Basın oğlum.
Başlamış.
Bana...
Oh.
Beyler Jax.
Jax'ta sıra kanka.
Böyle.
Ben King Kong'un yapmak istemediği şeyleri yapıyorum.
Kanka sen nesin? Sen orospu çocuğusun. Ha bir de baron aldılar.
Baron aldılar.
Ben alayım bu arada. Beyler 48. Yaklaştık beyler. Aha.
Abi set.
Abi yapma.
Ne oluyor oğlum? Devam et, devam et.
Beyler ejder ejder kadim.
Eski usuller işe yaramaz.
Sıkıntı yok. Çok güzel.
Abi
Beyler kadim.
Abi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
bu şu an.
Basın oğlum. Am görmüş gibi koşacağım kanka.
Kadimle Burak.
O amı yakalayacağım.
Kadim tek atacak. Kadime kalamayacak oğlum ki.
Amı istiyorum kanka. Amı
Abi
Göster gücünü.
istiyorum kanka.
asist almak istiyorum.
Abi her şeyini bastı amına koyayım ya.
Hasan bas.
Adam kaçmak istiyor.
Kadim çalışmadı kanka. Bu arada <laughs> karasat patlayınca öldü.
Çalıştı lan.
Kanka
Bu...
Abi set.
çalıştı da tükenemedi ki, karasatım öldü adam.
%99 hız veriyorum lan.
Abi adamları yürüyen <laughs> aferin kanka.
Burak yürüyen AP'sin.
Yürüyen hasarım amına koyayım. Aha.
Selamünaleyküm. Ne haber ama? Bana ulti atmaz mı?
Abi.
Güzel.
Abi.
Düşmanın da bol bıçağım.
Hasarım yetmiyor. Beyler. Abi 52 kill lütfen.
Aha Burak.
Beni
Bu ne?
Geldi geldi Burak.
durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler.
Bu ne oğlum?
Lucian'a koş, Lucian'a, Lucian.
Beyler Lucian.
Hızlı verin, hızlı verin, hızlı verin. <laughs>
Oo.
Hasan pas. Ege inanıyorum sana.
Geliyoruz Ege, geldik.
Tek bir bak.
Ben geldim orada. <laughs> Mavi 40. Aha.
Abi set. Aa Nasus'la.
Oo bak burada kimler var.
Öldüm, güzel.
Kendini tutma.
Beyler bende de ooo adam çift at.
Şuna gel abi. Oyunu bitirmeye gidiyor.
Bitiremez, yok yok.
No no.
Selam orospu çocuğu.
Önemli değil.
Kanka 3 inhibitor veriyoruz beyler.
Ben yalnız çalışırım.
Geliyorum.
Geliyoruz.
Hadi oğlum Ege.
Ya. Ege gel, Ege kalkan basacağım. Ama minyonlar blok attı.
Oğlum adam ölmüyor.
Lan bir şey yapar öleceğim.
Ölmüyor kanka.
Beyler.
Lan ölmüyor.
Oh.
<laughs>
Oğlum enerjim bitti adam kesene kadar.
Ayak uydur. Öylesi daha hızlı ve temiz.
Kaan Beyza ışından atar en kötü amına.
Beyler
Oha.
Tamam ki biz.
Lucian, beyler Lucian, Lucian,
Geldim geldim geldim.
Lan bu ne
Lucian.
Ayberk dayan.
beyler?
Orospu çocuğu basın abi.
Abi 3 inhibitor gitti beyler koş.
Gitmedi gitmedi. İmkanı yok, alamaz.
Koş koş.
<laughs>
Sen öldün, ben...
Ama Baron gidiyor olabilir.
Oh, zamanı gelmiş.
Evet Baron gidiyor olabilir abi. Ben Baron'a koşuyorum. Base'i tutun.
Ama Jax yok.
Abi neden hep?
Tam Lulu'yu ben
Çarpları yok.
Nasus barondalar yazdı.
Baron da
bu işi bende kalsın, diğerleri şey yapsın. Gelin abi.
Abi neden ölen benim ya?
KY'de.
Beyler beyler buraya gelmeniz lazım. Beyler beyler.
Ne var oğlum?
Beyler lan beyler.
Kanka bak buraya ne var.
Çabuk çabuk oyun bitiriyorlar Burak.
Abi dön, ne yapacağım, nasıl yetişeceğim?
Beyler oyun bitti beyler.
Benden korkar.
Oyun
Beyler
Ya kanka bitti.
bitti ya.
tutamıyorum beyler adamı.
Abi hayır ya.
Ya orospu çocukları yine başaramadık ya. Ananızı sikeyim ya abi. Neden?
Adam da bayağı kudurmuş kanka şuna bak.
Abi neden olmuyor? Neden ki?
I get wicked, wicked, I get wicked. There's no escaping it. Wicked, you wanna kick it? Watch me get wicked.